Asar'a sevdalı olanlara ve bu güzel şiirin yazarı Fahri Özdemir'e selam olsun. Çok kıymetli şehrül eminlerimiz, Hilmi Türkmen Başkanım, Refik Kurukız Başkanım, kıymetli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, benim güzel hemşehrilerim. Bir şey söyleyeceğim. Bu gece eğitime katkı gecesi Erol Başkanımın. Eskiler der ki bağış yağış gibidir. Yağışın yeryüzünde nasıl bir bereketi ve rahmeti varsa bağışında öyle. Ufak da olsa küçük bir dokunuşun eğitim hayatına bir gencimizin çok mübarek bir iş olduğunu inanıyorum. otuzuncu yılında dernek başkanımıza, onun şahsında bu derneğe emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere en samimi duygularımla, sevgiyle, saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.